Evet harika köpekler, videoyu maçın ortasında açmak geldi aklıma. Bugün yetenek karakterleriyle vs atacağız. Gayet güzel içerik bence. Tutmaz da var ya. Neyse olsun, yine sizinle vs olduğu için <laughs> kullanıyorum lan. <laughs> Hayır hayır. Siz istediğiniz için çektim. Ben normalde bu videoyu çekmeyecektim. Gel. Abi ama Brock çok vuruyor ya. İki atacaktı resmen ama. Kalkanı aynen. Bence de basma ya. Tuş basmasın. En sevdiğim zaten. Hani tuş niye bassın ki zaten? Ne gerek var? Sen vs gaz bakma. Olur abi bak. Bu videodan sonra sen vs gaz yapalım. Çok iyi tutar. İnşallah yapmışızdır. İnşallah. İnşallah. Yapıp da yükleyebilirsem çok güzel olacak. Şu bitsin. Şu bitsin dedim. Hızlı savaşları açtım yoksa ben abi yok yaklaşamıyorum. Sonra hiç kimseye yaklaşamam. Hazır vermiyor. Kendini önemli birisi sandı. Gerçi aslında herkes önemli birisi ama olsun. Aynen sen vs ben gene yavaşım diyecektim, tamam. Ama onlar benden daha hızlı şimdi. En azından hareket edebileceğim, öyle düşüneyim. Ama bak şu an onlar çok hızlı. Ultimi doldurana kadar sürem var. Ultimi doldurduktan sonra bunları bitireceğim. Süreniz var yani. Sürem benim yok. Ben ultiyi doldurmayana kadar benim sürem var. Ultiyi doldurmadan ben şu an hiçim. Ki ultiyi de öyle boşluğa atmayacağım yani. Birinin kafasının üzerine atacağım. Ki ben biliyorsun Surge ulti kullanımında iyiyim. Surge'ün kendisinde değilim ama. Ama Surge'ü iyi ultisini kullanıyor. Mesela Surge ultisiz bir hiç. Eskiden bunu aksesuar için söylerdim ama rahmetli ışınlanmayı çok severdi. <laughs> Ben bunu 3 vuruşta alabiliyorsam alayım. İyi. Orada kutu kırıyor. Bak bak bak. Bak bak. Bak bak bak. Merhaba. Ne oldu sonra? Sonra işte ben de dedim ki hayırdır lan dedim. Sonra işte böyle geldim vuruyorum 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 vuruyorum. Havam söndü. Sönmemiş. Eyvah kazandım. Yaşasın. Ha ha ha. Nasıl bir ses efekti lan? Bu ne? Gönül Dağı izleyen var mı? Düşme lütfen şişe. Ne diyor bu diyeceksiniz. Şişeyi bildiğin bacağımın üzerine öyle koydum. Ben izlemiyorum valla. Gönül Dağı ben sevmiyorum. Seven varsa ne yapıyorsa yapsın. Yorumlarda doldurmayın durduk yere. Arkadaşlar bakın size çok önemli bilgi vereceğim. Eğer bir horoz ötüyorsa bilin ki o horozdur. Bu bilgiyi hayatınızın her yerinde göreceksiniz. Çok işe yarar bir bilgi.
Öğretmenim ders anlatırken olur gibi. Al lan. Al. Yaşasın. Hayır. Abi bu adam 4 vuruşta ulti dolduruyor. Ben hemen ultiyi doldurmam lazım. Yani dedi, ulti pardon canını doldurmam lazım. Ah. Oradakileri benim almam lazım. Acil şöyle. Oha be. Ya yuh abi, bu Brock'un bu kadar vurması bence hiç normal değil. Bro acilen nerf gelmesi lazım. Bro acilen nerf gelmesi lazım. Mehmet Ali ilerliyor. Mehmet Ali kaçtı. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Lan tam diyecektim ki Mehmet Ali öldü. Brock Reis GG. Bye bye. <laughs> Bu arada bu da beni galiba yeni izlemeye başlamış ya da en azından kulübe yeni geldi. YouTube'dan gelenlerden birisi selam. Ölüm riskine ne oldu lan acaba? Hala kulüpte mi ona bakacağım. Ben sürekli soru alıyorum. Aynı karakterler dönüp dolanıyor. Tamam bana işlemedi, çok iyi. Çok iyi. Abi şimdi beni 2 vuruşta mı öldürüyor yoksa 3 vuruşta mı öldürüyor? Eğer 3 vuruşta öldürüyorsa öldüremez şu an. Abi ben şunu alırım. Sonra da giderim inşallah. Ya git lan. Bir tane vurmak bile şu an benim için çok stratejik ve çok iyi. Bir tane ultiyi tutturduğumda diğer ulti anında mı doluyor lan acaba? Öyleydi galiba. Zıplıyorum. Vurmam lazım. Tamam. Anında dolmuyormuş bu arada. Ama normalde daha az dolduruyor. Yani gene iyi. Tamam ben buradaki iki kutuyu da alacağım ama biraz riskli aynen. Riskli bir şey. Şunu kırayım hemen. Beleş. Aynen orada. Evet. Birazcık zıkkımın kökü diyebiliriz ama olsun. Hatta tam olarak zıkkımın kökü. <laughs> Neyse. Al şunu. Hayır. Hayır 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 hayır. Orada tek yiyebilirdim. Kaç vurduğunu test etmek için hasar yiyecektim ama hatırladığım kadarıyla süper dolum açık. Biterim. Ateşi bile bayağı çok vuruyor ya. <laughs> 3000 vuruyor. 3000 vuruyor. Ve süper dolum açıktı. Yani bu da demek ki bittim.
Biraz tedirgin oynuyor ya galiba. Öldürme oranım bayağı yüksek o yüzden. Aslında daha iyi oynasa. Oğlum şunu. Kalkanım var şu an. Şu an girebileceğim en iyi zaman. Şu an yok. Şu an yok. Ah. Oğlum ama hem bak menzili çok uzun, değmese bile tutuyor. Hem de çok vuruyor. Gerçekten bayağı güçlü bir şey ya. Biliyor değil mi? Evet. Artık Surge'ü değiştirme zamanı geldi. Başka bir yetenek karakteri alayım. Ama gerçekten yetenek karakteri olan bir yetenek karakteri. Brock'un antisi olabileceğim böyle. Bro böyle şakır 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 şakır. Şakır şakır hey. Ne diyorum lan ben? Öldürebileceğim bir karakter. Ben bunda kalayım ya. Hatta Brock'u öldürebileceğim karakter benim Brock. Daha fazla yüküm olursa bitirebilirim. Çok mantıklıyım. Çok zekiyim bir. Reklam reklam. Evet. Peki reklamlar zamanı geldi arkadaşlar bu arada. Unuttum. O zaman ses efektini veriyorum. Reklamlar. Muhittin Bey, internet kafada. Yes. Muhittin Bey, internet kafede bir saat oynamak ne kadar? Hiç dert etme. Çok ucuz. İnternet kafede bir saat oynamak 10.000 dolar. Yanlış oldu. 10.000 lira olacaktı. Kes. Hiç merak etme. İnternet kafede bir saat oyun oynamak 10.000 TL. Çok ucuz. Ne? Mehmet Bey de 9.999 liraydı. Bu daha ucuz. Buna gitmeliyim. Kafeye girer. Şok şok. Bilgisayara oturur. Şok şok. Oyunları görür. Şok şok. Fiyatları görür. Şok şok. Yakarım lan burayı. Ne biçim reklam o? Ha biz de kamera arkası koyuyorduk değil mi şeye? Olabilir öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar reklamlar bitti. Devam edebiliriz. Reklamda küçük aksilikler çıkmış Amber oynarken ama olsun. 10.000 liraymış, acayip ucuz. <laughs> 2025 olur gibi. Ucuzlara yürür. Şok şok. Lan paramı verin lan. Reklam yapıyorum oğlum size saçma sapan. Şşş. Ucuzları görür. Şok şok. Gördün mü? Mis gibi reklam yapıyorum lan. Hayırdır? Siz bu kadar güzel reklam yapabilir misiniz? Ucuzları görür. Allah neyse. Ben konuşurken oynayamıyorum işte. Ben size demiştim. YouTuber bahanesi klasik. Kaybedince konuşurken oynayamıyorum. Ama konuşurken 50.000 kupa alıyorsun ama konuşurken oynayamıyorsun. Çok doğru. <laughs> Abi ben size bunu izletemem ya. Çok sıkıcı. Ucuzları görür. Şok şok. Kutuları görür. Şok şok. Ya ben dilime takıldı ya. Ya hadi biriniz ölsün be. Yeter be. Ucuzları görür. Şok şok. Artık ölün. Şok şok. Yaşasın Mehmet Ali ölüyor. Ölmüyormuş. Yaşasın sonunda biri ölecek. Anladım, ölmüyormuş. Yaşasın artık Emin ölebilir. Ölmüyormuş. Yaşasın Mehmet Ali ölebilir artık. Yes be. Bu arada taraf tutmuyordum, yanlış anlaşılmasın. Bitsin de kurtulayım. <laughs> Ama öyle. 2 saat, 8 saat, 95 saat, 78 saattir izliyorum. Öyle bir rakam bile yok ama olsun. Artık olacak. Sen de mi brocuk aldın? Aynen, brok devri bitti. Artık brocuk zamanı. Brocuk. Brocuk. Hayırdır lan, sen beni öldürüyordun. Hı? Hayır. Hayırmış. Hayır cidden abi, vallahi hayırmış be. Ay vallahi hayırmış. Cidden hayırmış lan. Çok mutlu oldum şimdi ya. Kardeşim ne olmuş biliyor musun? Ah be, ucuzları göre yapacaktım. Ali görür şok şok. Ya oğlum bak ultim var ha, adam ol. Kafana geçiririm en son ha. Ha, şöyle atsam mesela. Dostuz, tamam, okey. Yalnız o kutuyu bana sal. Eyvallah. O kutu benim. <laughs> O kutuyu saldım sana. Evet. Şöyle. Tutmadı. Benim buraya girmem durumunda biterim. Onu biliyorum. Ama olsun. Seni satabilirsem vallahi özür dilerim de yani. Satmam da lazımdı kazanmak için. Özür. Vallahi. Gerçi cidden özür dilerim. Orada kutu yoktur inşallah. 4'e 4 olursak ben bu maçı alabilirim. Hatta şurada var abi bir tane. Yaklaşmaya kalkarsa direkt şeyle vuracağım hatta. Evet, bu taktiği bilmeyenleriniz vardır ama olsun. Ben biliyorum en azından. Ya, tamam. Sorun inşallah yok. Şuradan çıkacağım. Şöyle burada. O benden daha çok yük. Nasıl, orada yük mü vardı? Bittim. Hayır. Hayır, olmaz. Ucuzları görür şok şok. Ucuzları gördün mü lan? He? Kral Emin 01 bul beni. Al lan. Ne oldu abi? Şöyle geçelim.
Abi ama yani haksızlık yok mu bir tık? Çünkü ben orada oto yaptım aslında. Ben orada oto yaptım. Cidden oto yaptım. Kaç dakika oldu? 12 DK. Bitti yani. Arkadaşlar videoyu da bitiriyorum artık burada. Ama ondan önce ucuzları görür. Şok şok. Tamam o zaman. Yeni köpek videosuna görüşürüz. Şok şok.